Dakikanız var mı acaba? Bir annem arasam sadece bir dakika. 30 saniye falan da. Sadece bir şey demem gerekiyor da. Şarjım bitti. Alo anne. Ha. Benim Eren. Ha, yoldan geçen birisinden aradım. Anne bana sünnet düğünü yapıyormuşsunuz. Ben bu 19 yaşında sünnet mi olacağım? Saçma saçma iş yapıyorsunuz. 19 yaşında sünnet. Yok ben kestirmem o kadar. Mevlüt mü okuttunuz? Isparta'dan komşular geldi. Yani bırak bu işleri. Vallahi bak ben gelmem bak. Babama selam söyle. <laughs> Ben 2 gündür ha? Kaçarım tabii. Niye kaçmayayım ki? Anne 19 yaşında sünnet olmam. Bu kadar basit. Tamam. Bak söyledim bu kadar. Tamam. Arkadaşın telefonu bu, şey yapma. Tanımıyorum, tamam mı? Hadi. Tamam, sünnet olmayacağım. Hadi görüşürüz. Hadi. Teşekkür ederim. Dakikanız var mı? Annemi arasam. Telefonum kapandı da açılmıyor şu an. Alo. Anne. Ya anne kaçtım tabii ki de evden. Niye kaçmayayım evden? 19 yaşına gelmişim, beni sünnet edeceksiniz. 19 yaşındayım koskoca. Sünnet töreni yapmışsınız bir de şey pardon düğünü, törenle. Düğün hazırlanan bütün akrabaları çağırmışsınız Isparta'daki. Yok akrabayı falan çağırma be, saçmalama. 19 yaşında sünnet ol, kestirmem ben. Yok vallahi yapmam bak, kestirmem. Hadi bay bay. Arkadaştan aradım bir tane, aramayın. Hadi bay bay. Görüşürüz. Teşekkürler. Dakikanız var mı acaba, bir annemi arama şansım var mı? Bir dakika. Aha, telefonum şarjı bitti de. Alo. Ha anne. Anne evden kaçmadım, ne diyorsun sen? Kaçtım pardon, şey oldu. Aynen kaçtım. Anne 19 yaşındayım, 19 yaşında sünnet mi olacağım? 19 yaşında. Anne saçmalayıp durma ya, bir de dayımlar mı gelmiş? Sırf şey için, sünnet düğünü için ha? Yani saçma saçma konuşma ya. Bu yaştan sonra şey mi olacağım? Vallahi olmaz bak bak. Ben kaçıyorum zaten 2 gündür evden. Bu şey yoldan geçen bir tane birisinden istedim. Sakın bir şey etme. Pardon ya, bir dakikanız falan var mı? Annemi arasam böyle yanınızda ha. Alo anne. Anne ben evden kaçmadım ki. Kaçtım daha doğrusu. Siz beni gitmişsiniz, 19 yaşıma geldim. Benim bu saatten sonra sünnet ettirmeye çalışıyorsunuz. Bir de gitmiş üstüne sünnet töreni düzenliyorsunuz. Daha neyini yapayım ben? Kaçmayacağım mı?
Bana mı küfür etti? Neyse. Yok, bir tane çocuk küfür etti anne. Tamam, ben akşam gelmeyeceğim. Bak ben 2 gün gelmeyeceğim eve. Karşıda kalıyorum ben. Sünnet falan da olmayacağım. 19 yaşında sünnet mi olur? Bir de akrabaların hepsini düğüne çağırmışsınız. Ben sabaha kadar burada duracağım. Tamam, hoşça kal hadi. Bye. Teşekkür ederim. Şuralara falan baktım. Hani bulamadım neredesin diye. Tam olarak neredeydin sabah?
Ne zaman?
Sabah.
Zaman.
Evet, hani saat 12 suları. Saat 4 galiba. 4 mü ne oldu? Seni galiba çok beklettim ama kızma yani. Senin yüzünden oldu. Çok bekledin mi?
Ay sana ne ya?
Kim bekledin peki? Ne yaptım ben yokken? Sana diyorum.
Pardon?
Niye beni şey yapmıyorsun ki? Hani tınlamıyorsun <laughs> diyeyim. Sana o kadar geldim. Buldum seni sabahtan beri. Beklettim seni ama yapacak bir şey yok yani. Senin yüzünden oldu. Bütün suç senin.
Ben ne dediğinizi anlayamıyorum.
Efendim?
Efendim?
Telefonla konuşuyordum. Sabahtan beri neredeydiniz ya? Sabah bir göz göze geldik ama hani bir selam verir insan. Bir şey diyecektim ufak. Hani ne diyeceğimi de şimdi söyleyeyim. Sonradan şey olmasın. Hani içimde de kalmasın. Senin içinde de kalmasın. Hani sen geçen de şey olmuştu ya. Neyse o detaylara girmiyorum. Senin şey vardı ya. Donun bizde kalmış.
Pardon.
Aynen işte don kaldığı için onu vermem lazım. Yanlış anlaşılacak yoksa.
Şu an hiç yanlış anlaşılmıyor zaten.
İşte anlaşılmıyor. Anlaşılmaması için devam ettirmemiz lazım. Onun için vermem lazım.
Hiçbir şey anlamadım.
Size diyorum, sana diyorum ama anlamıyorsun ki sen. Kanka sana ulaşamıyorum lan kaç gündür. Seni takip ediyorum. Annengil söyledi bana. Şu çocuğu takip et de bir sünnet yapalım dediler. Sünnetten kaçıyormuşsun. Bilmiyorum ki artık sünnet mi olmadın sen? Kaç yaşındasın oğlum sen? Öyle bakma ama ya. Gel seni bir sünnet edelim. Kaç yaşında oldun o kadar? Hani evden kaçmana gerek yok. Alt tarafı ucundan
Bana mı diyorsun?
şey olacak. Kestirmeyeceğim diyorsan illa kes yani.
Bana mı diyorsun?
Neyi?
Bana mı diyorsun?
Neyi?
Bana mı diyorsun sinir
Kanka bir saattir seni arıyorum ya. Artık sana bir şey itiraf etmem gerekiyor ama hani metronun önünde nasip oldu. Şu an metroda kim bekliyorsun bilmiyorum. Geleyim seni bulayım dedim. Sana bir şey itiraf edeceğim şimdi. Çok önemli. Hatta yani şaşırabilirsin belki, sevgilin var mı onu da bilmiyorum ama sana aşık oldum ben ilk görüşte. Yani nasıl karşılarsın onu da bilmiyorum. Ama aşığım yani. İlk görüşte hani aşık olur ya insan, tutulur birisine. Öyle yani. Yani kabul, senin sevmene gerek yok ama ben aşık oldum işte. Sevgilim var mı bilmiyorum. Hani
Psikopat mısın nesin ya?
onu konuşuruz. Değilim aslında psikopat.
Psikopat.
Ama işte söyleyeyim dedim.
Tamam kardeşim, burada benim sevgilim var. Alo.
Numara da verebilirsin ya da Instagram alayım. Ah. Şey var mı burada ya? Neydi onun ismi? Lavabo, lavabo. Vallahi bulamadım bir saat. He. Bu arkadaşla buluşacağım. Buluşmadan önce bir peçete mi? Varsa hepsini mi vereceğim?
Lazım gibi.
He, teşekkür ederim. Ay. Şurada lavabo vardı galiba ya.
İleride kafeler var, bulabilirsin.
Kafeye mi gideyim? Neyse tamam, oraya gideyim. Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim, hoş geldin.
Kaç var abi midye?
1 lira.
Yanımda para yok da abi, bir tane verme şansın var mı ya? Canım çekti de çok.
Canın sağ olsun kardeşim benim, sınırsız yiyebilirsin ya.
Bir geçişte, bir dahaki geçişte veririm parasını valla. Hep burada oluyorum sürekli.
İstediğin zaman gel kardeşim benim. Paran olmasa da gel.
Teşekkür ederim.
Olsa da gel, olmasa da gel.
Sağ ol abi. Bir tane yeterdi abi ya. Valla.
Olsa da gel, olmasa da gel.
Sağ ol abi.
Yoksun niye sen var ya.
Kime bakıyorsun abi?
Zabıtayı kolluyorum.
Sizin işte zor lan. Abi vallahi yeter bir tane daha. Yeter yeter.
Ye ye kardeşim benim ye. Benden ye kardeşim benim.
Sağ ol abi, bir dahakine geçişte vereceğim vallahi.
İstediğin zaman gel.
Tamam abi, çok sağ ol. Yeterli abi, sağ ol. İşler nasıl abi?
İyi diyelim iyi olsun.
İnşallah açılır işlerin abi. İyi olsun, bol bol kazançlar elde et. İnşallah. Böyle senin gibi iyi insanlar bulunmuyor sürekli. Çinli gördün mü burada bir tane?
Hayır.
Çinli, Çinli. Koronavirüsü kalmış da bizde. Satmıştık ona 100 liraya. Instagram'dan aldık.
Bu gerçek olamaz herhalde.
Çin'den geliyor evet. Bunu sevmediğin arkadaşına içiriyorsun. Sonra bir hafta içinde.
Ben kimseye böyle bir kötülük yapmam.
Niye?
Bilmiyorum, yapmam.
Neyse, bunu almak istemiyor musun benden?
İstemiyorum.
Siz?
Yok teşekkürler.
100 lira. Tamam, size 90 olsun.
Yok teşekkürler.
Valla.
Gerçekten.
Tamam şey yapalım o zaman, bir dakika.
Ya!
Dur.
Alır mısın?
Sakin ol, korona değil. Dur, şeyim nerede? Şey yapalım bak, çok mantıklı. Dur. Şuraya yaz, ben sana şey yapacağım. Eğer buraya Instagram'ını yazarsan belki sonradan almak istersin falan filan. Sonradan almak istersin diye.
Almayacağım.
Yasakmış bu arada.
Bir saniye.
Bir Instagram ismim bu kadar uzun. Anne ben koronavirüsüne yakalandım. Ne? Bilmiyorum ki. Nasıl yakalandım bilmiyorum. Bir tane Çinli vardı bizim okulda. Çinlilerin virüsü var ya, korona. Öldürücüymüş. Ona yakalandım. Tamam. Yanındaki kızdan mı isteyeyim? Tamam, bir dakika. Pardon, bir şey soracaktım da. Ben şimdi korona... Neydi o? Çinlilerin hani bir tane virüsü var ya, korona. Korona mı neydi?
Korona.
Ha işte ona yakalandım. Ama iyileşmem için de şey lazım bana. Şurada sizin Instagram adresiniz lazım. Wow. Bu kadar çabuk. Tamam.
İşe yaradı mı?
İşte bunu şey yapacağım. Instagram'a gireceğim. Sizi takip isteği atacağım. Ondan sonra şey diyecektim de annemi aramam gerekiyor da bir 5 dakika telefonunuzu alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hanginize dakika var? Şey tuş gildir. Alo. Anne. Ha. Anne bir yere kaçmadım. Burada Kadıköy'de çıktım dışarısı. Tabii ki de kaçtım evden. Anne bu yaşa gelmişim. Sünnet mi olacağım? Yok ben sünnet münnet olmam bu yaştan sonra. Diyeyim sana. Anne 19 yaşına bastım. Nasıl sünnet olacağım? Ben olmam vallahi. Bir de sünnet düğünü şey yapmışsınız, hazırlamışsınız. Yok arkadaş ben babama söyle ben gelmiyorum bu gece. Vallahi gelmem bak, kaçarım ha. Gidiyorum ben, Ankara'ya gidiyorum. Yok sünnet olmam. Vallahi kapatıyorum hadi bay. Haber vereyim. Başkasından aldım şey telefonu. Hadi.
Teşekkür ederim. Dakikanız var mı bir annemi aramak için bir dakika alsam? Alo. Anne. Ben ne evden kaçmadım ki. Kaç yaşına geldim, bu yaşta sünnet mi olacağım? Ya anne saçmalama, bir de sünnet düğünü düzenlemişsiniz. Bütün şey bizim akrabaları davet etmişsiniz. Yok ben gelmem. Bu gece eve gelmeyeceğim, tamam mı? Bu gece değil de gelmem onu yaptığınız sürece. Bu yaştan sonra sünnet olmam ben. Vallahi diyorum bak. Yok ben olmam. Kaç yaşına geldim?
Gününü başka yerde geçirdim.
Ya anne. <laughs> Kaç yaşına geldim, bu yaşta sünnet mi olacaksın sen, şaka mısın? Yok açmıyorum ben telefonumu. Şarjım bitti zaten telefonum. Ulaşamıyorum sana. Bir tane yoldan geçen birisinden istedim. Yok ben gelmiyorum ha bak, sünnet olmayacağım. İptal edin düğünü de. Tamam mı? Hadi bay. Teşekkür ederim.
Önemli değil.
Vallahi önce Çin'de küçük bir dükkanımız vardı Wuhan'da. Ondan sonra geliştirdik, limited şirket olduk. Bütün Çin'e yayıldık. Ondan sonra bütün dünyaya yayıldık. Küresel bir güç olduk. Vallahi işler iyidir. Her gün İtalya'dan, Amerika'dan ölüm siparişleri geliyor.